Bugün sizlerle beraber boss savaşı yapacağız. Bir tane yük, bir tane biletim var. Etkinlik biletim var zaten. Bir tane oynayacağım. Ona da neyle oynasam diye düşünüyordum. Vallahi sekiz bitle mi oynasam bilmiyorum. Rosa'yla mı oynasam? Rosa'yla oynayacağım. Çılgın oynayacağım arkadaşlar. Çılgındayım ben. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Hemen like atabilirsiniz. Eğer siz çılgınla kaçtaysanız yoruma yazabilirsiniz arkadaşlar. Hemen yoruma yazabilirsiniz. Bir de Brawl Stars'ta kaç kupa olduğunuzu yazın arkadaşlar. Çok merak ettim, siz acaba kaç kupasınız? Hemen şunu alalım. sekiz biraz da bize yardım etse çok iyi olacak da. Sen buldu al, biraz canımı dolduracağım ben. Öleceksin orada, öleceksin, öleceksin. Kaç oradan sen. Hayır hayır. Evet. Boss'un canı yetmiş üç oldu. yüzde yetmiş üç. Ben şu an çok iyi gidiyoruz. Canım da olsun ultimi öyle kullanacağım. Ay kaç kaç oradan bul, kaç oradan bul, kaç. Kaç. Ah ya ya. Evet. Boss'un canı yüzde elli sekiz. Boss'un çıldırmasına bir dakika dokuz saniye kaldı. Öleceğim, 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 öleceğim. Yardıma gelin, yardıma gelin. Bir tek bul doğmuş değil mi ya? Bul var bir tek. Neyse tamam. Canım dolsun, Bull'a yardıma gideceğim. sekiz bit fazla saldırmıyor. Sadece Bull'la ikimiz saldırıyoruz. Geliyorum Bull, Bull geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Aa, yanlış kullandım ultimi. Hemen kullanmayacaktım. Al onu, al onu. Ay, ölüyordum, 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 ölüyordum. Hayır, bul ölmesi çok kötü oldu bunun. Hayır, ikisi de ölemez ya. İkisi de ölmesin, ölmesin ikisi de. Tamam. Tamam. Hayır, hayır, hayır. Çılgın çok zor arkadaşlar. Hayır ya, ölmeyin. Hep ölüyorsunuz ya. Şu robotlar, arkasındaki robotları temizleyin. Ya ölmeyin, nasıl ölüyorsunuz ya? Vallahi ya. Hayır, hayır, hayır. Ya hayır ya. Bununla bunun ölmesi çok kötü oldu. Şimdi hesaplaşma oynayacağız arkadaşlar. Hemen hesaplaşma oynayalım. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım. Hemen nasıl olacak bakalım. Hadi bakalım. Bayağı büyük aldım ha. yedi yük aldım şu an. Şu an biraz karlıyız sanki. Git ona. Öldürdük, çok iyi. dokuz yükümüz oldu. beş kişi kaldı. Şu an iyi gidiyoruz. Oo. Hemen. Şu bir var ya. Ultimi niye attım ona ben de anlamadım.
Sakın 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 sakın. Sakın, ah ya. Dördüncü olduk. Bakalım kim birinci olacak merak ettim de. Geçelim bence, çıkalım. Dört kupa aldık. Bir kez daha maça gireceğim. Rosa'yla oynayacağım bu sefer hep. Hemen like atın arkadaşlar. Like'lar geliyor. Gelsin bakalım. Şunları da alalım. Ortadaki yükleri ne ara aldınız ya? Ne arıyorsun oğlum sen orada? Hiç dalmayacaktım. Çok yanlış yaptım. Hiç dalmayacaktım hatta. Hiç dalmayacağım. Hiç dalmayacağım. Hayır hayır hayır. Hayır sakın ya. Hayır sakın. Çok kötü oldu. Yedinci olduk. Eksi kupa kaybetti. Eksi iki kupa kaybettik diyemedim. Ben üçüncü maçımıza geçiyoruz. Sen kaşınıyor musun sen, ne yapıyorsun? <laughs> Bir de vurabilse. <laughs> Ne oldu orada? Hiçbir şey anlamadım ha. Başlayacağım ama artık sana da ha. Ya sakın bak sakın. Hadi bakalım. Pazara gitsem ilk önce bir iki kilo domates al oradan. beş kişi kaldı. Has ya. Hayır ya, çok kötü. Tamam, beşinci olduk burada. Bir elde maça girelim. <coughs> Hemen like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like atın, abone olun.
İki yükümüz oldu. Bak ortaya hemen aç gözler nasıl oluyor ya. Tamam. Aldık. Robot benden biraz daha uzaklaşsa, başka bir yere gitse. Hı, git ona. Evet. Hadi bakalım. Git ona. Çok iyi oldu şu an, beş kişi kaldı arkadaşlar. Ultimi niye attım ya? Peki dur, o ultisini kullanacak şimdi, bekle. O yüzden benim peşimden geliyor. Evet. Boyu alabilir miyim ki acaba? Evet. Seni öldüreceğim ben ilk önce bir. Ah! Dördüncü ya da üçüncü mü olduk? Kaçıncı olduk anlamadım ben. Üçüncü olmuşuz. Tamam. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve yoruma like atmayı unutmayınız. Eğer siz kaç kupasınız? E, çılgı, e, boss savaşında kaç e, nesiniz? Usta mısınız? Nesiniz arkadaşlar? Onu yazmayı unutmayınız. İyi gün, görüşürüz.